Herkese selamlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz abilerim, kardeşlerim? Hayırlı akşamlar. Ben no- normalde akşam saati çekim yapmıyorum. Ama kuşlarımız beyaz olduğu için gece feneri bunlar, gece feneri. Burada on bir tane kuş var. Bunlar e, toplu sahiplendireceğim, toplu vereceğiz bunları, sa- satacağız. Yalnız bunların içinde özel özel kuşlar var. Ee, üç tane genç var mesela bunların içinde. Ne yapıyorsun lan? Neyden ürktün? üç tane güzel ee, bir soy yavru var. Bir tanesi şu. Bir tanesi şu ön perçem iki. Bir tanesi de bir, iki, üç. Aynen. Bakın şu olması lazım. bir. Perçemli iki. Bir de şu üç. Zaten onların isi, ayaklarında isim markası var. Bir de burada bir tane de dişi var. Adam sekizinci, yedinci, sekizinci kata bastıramıyor. Manyağın kızı. Bakın bu kadronun adı Manyağın Kızı. Süt beyaz, dişi süt beyaz. Nerede? Kuyruğu işaretli onun. Beni de tembihledi ucuza verme diye kuşu. Bak. Kuyrukları işaretli olanlar bunlar. Şu şunlardan biri, birisi olması lazım. Şu dişi şu. Abi kuyruğu işaretli dişi. Aynen o. yedinci sekizinci kata bastıramıyorlar. Yani alan adamı kaçırması garanti benden. Garantisi benden. Hani diyorum ya ben alın, uçurun, kaçırın. Bunu harbi kaçırırsınız yani. Yerinizin çok müsait olması lazım. Yerinizin çok müsait olması lazım. Dediğim gibi bakın o üç tane kardeşten bir tanesi. üç tane kardeşten bir tanesi daha burada ön perçemli. Burada. Bu başka bir perçemli. Kanat sesine bak kuşun. Abo. Ne yapıyorsun oğlum sen? Nazar değer, nazar. O da üçüncü kardeşten üçüncüsü olması lazım o da, evet. Lastik top gibi abi kuş. Lastik top. Dediğim gibi kuyruğu işaretli dişi bu olması lazım. Erkek mi bu, dişi mi? Şunun güzelliğine bakın. Arap atı fiziği var. Arap atı. Vallahi billahi.
Abi burada on bir tanesi. Bunları kaçla çarpacağım var ya, şaşıracaksınız. Bunları şaşıracaksınız. Bunların hepsi kaç lira biliyor musun? Hızlı gitsin diye. Bakın hızlı gitsin diye söylüyorum. Abi bunlar hızlı, sırf hızlı gitsin diye söylüyorum. Bunların hepsi üç buçuk lira. Her zaman dediğim gibi çalan, çalan bu fiyata vermez. Yerde bulan bu fiyata vermez. Öyle söyleyeyim size. Alın abi, kaçırmayın. Bulamazsınız. Dediğim gibi işlerinden o dişiyi de alan mutlaka kaçırır. Bana da bir güzel söver. Ee, kadromuzun adı neydi? Manyağın kızı dişi beyaz. Manyağın kızı dişi beyaz. O kuşumuz biraz yağlı erkek. Yağlanmış. Kuş, kuşlarımız güzel abiler, sağlıklı. Alın, uçurun, kaçırın. Alın, uçurun, kaçırın. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Mutlaka videoları beğenelim. Mutlaka yorum yapalım. Bakın burada ciddi anlamda toz yutuyoruz. Emek veriyoruz. Bize de destek olun ya. Ne olur ki ya. Ne olur ki abi. Sevseniz ne olur ya. Beğenseniz ne olur. Yorum yapsanız ne olur ya. Yalvarıyorum ya. Bu da yoğun tüyde hayvan kendini kaldıramıyor. Bakın ense tüyüne girmiş. Kuşlarımız güzel, fizikli. Alın değerlendirin. İnanın para değil.